Sakaryalı genç hakemlerin kokart takma gecesinde gecenin ismi Ali Erseven Kokart Takma Gecesi. Ali Erseven Sakarya'nın çok değerli ve çok uzun yıllar hakemlik yapmış bir renkli bir simasıydı. Ama kendisini geçen hafta Hakk'ın rahmetine kavuştu ve 88 yaşındaydı. Ancak eşi Cavide teyzemiz burada. Cavide teyze merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Bu gece hakemlerimizin, genç hakemlerimizin kokart takma töreninde, törenin ismi de sizin rahmetli eşiniz, değerli hocamız Ali Erseven. Şu andaki duygularınızı almak istiyorum efendim. Buyurun efendim.
Söyleyemem bir şey yok. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Peki efendim, tekrar Allah'tan rahmet diliyorum değerli hocamıza. Genç hakemlerimizin kokart takma, Ali Erseven kokart takma gecesinde bayan hakemlerimiz de vardı ve Nurten Kaymak kokartı taktı. Efendim kokartınızı bir görelim önce.
Şöyle göstereyim.
Evet, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ne zamandan beri hakemlik yapıyorsunuz ve şu anki duygularınızı?
2007 yılından beri hakemlik yapıyorum. Sakarya'ya geldim 2008 yılında üniversiteyi kazandım. 2008'den bu yana hakemlik yapmaktayım. Ve bundan gurur duyuyorum. Çok güzel bir şey. Yani iyi ki hakem olmuşum diyorum.
Evet, şu anda kokartı taktıktan sonra siz HIF hakemiydiniz. TFF, Türkiye Futbol Federasyonu mu oldu?
Yok hayır, ben aday hakemdim. Kokart gecem olmadığı için bunu bana da davet ettiler. Onun için.
Sakaryalı genç hakemlerin Ali Erseven kokart takma gecesinde Türkiye Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Sakarya Şubesi Başkanı Sayın Oğuzhan Şenler. Efendim çok mükemmel bir gece organize ettiniz ve hakemlerimiz, aday hakemlerimiz kokart taktı. Bunun hakkında bilgi verir misiniz?
Yeni bir yönetim olarak geçmiş dönemden aslında geleneksel olarak yaptığımız bu gecemizde bir boşluk olduğunu düşündüğümüzden ilk yapmak istediğimiz olay bu oldu. Arkadaşlar sağ olsun, ekibimdeki arkadaşların hepsi çok özveriyle çalıştı. Herhalde bize yakışır bir gece olduğunu düşünüyoruz.
Hocam kaç hakem hangi kategoriden hangi kategoriye geldiğini lütfen söyler misiniz?
23 hakem arkadaşımız HIF statüsünden il hakemliği statüsüne geçiş yaptı. Biliyorsunuz federasyonumuzun bu hakemlik aday sürecini HIF hakemliği olarak değiştirdi ve bunun belirli bir süreç içerisinde olgunlaşmasını bekledi. O süreçte olduktan sonra arkadaşlara federasyondan lisansları gönderildi. Bununla alakalı biz de kendilerine hem lisanslarını hem kokartlarını takdim etmiş olduk.
Oğuzhan Yiğit Karpuz, kokartınızı taktınız, hayırlı olsun.
Evet Suat abi. Evet, teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Bu güzel geceyi bize düzenleyen İl Hakem Kurulumuza, dernek yönetimimize, Mehmet hocamıza, Oğuzhan hocamıza teşekkür ediyoruz. Sizlere de katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Sakarya Hakemliği için iyi olur. Teşekkür ederiz.
Değerli hocam, Teminden beri sizi maşallah hep meşgulsünüz. Hiç boş anınızı yakalayamadık. Şimdi Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Sayın Salih Koşu Bey'le konuşuyorsunuz ama siz de eski aski adıyla Beden Terbiyesi Bölge Müdürüsünüz. Milli hakemsiniz ve hepimizin de abisisiniz.
Evet, evet.
Efendim bu gecedeki onur konuğusunuz.
Estağfurullah.
Bir görüşlerinizi alayım.
Hakemlikle ilgili mi, genelde sporla ilgili mi?
Valla siz Erdoğan çamlıyorsunuz artık serbest efendim.
Estağfurullah.
Bu gece hakkında konuşalım.
Şimdi bu gece rahmetli Ali Erseven abimiz nur içinde yatsın. Bana ve Abdülkadir Aypek, Reşit Şeker olmak üzere tüm hakem camiasına çok büyük emekleri geçmiş bir insan.
Evet.
İyi bir idareciydi. Adaletli ve iyi bir spor adamıydı.
Şimdi onun adına düzenlenen bir gecede genç hakemler kokart taktı.
Tabii.
Tavsiyeleriniz neler efendim?
Adalet mülkün temelidir. Adalet sporun da temelidir.
Evet.
İyi düdük çalmak, haklı düdük çalmak, haklının hakkını anında teslim etmek çok önemli bir meziyet. Ben genç arkadaşlarıma zaten her zaman söylerim. Adaletli olun. Yukarıda Allah, aşağıda ter akıtan bir sporcunun olduğunu ve bu sporcunun hakkına şu veya bu şekilde Allah muhafaza bilerek bir hata yapacak olursanız onu Cenab-ı Allah hesabını sorar.
Evet. Tabii ki bilerek mutlaka olmaz. Efendim Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü, Sakarya İl Müdürü Sayın Salih Koşu bu gecede kokart takan hakemlere sizin de bir tavsiyeleriniz olacaktır mutlaka.
Evet, öncelikle saygıdeğer büyüğüm Erdoğan abime diyeceğim. Erdoğan hocamı gördüm, çok memnun oldum. Onun engin tecrübelerinden faydalandım burada, sağ olsun. Tabii bu geceye gelince Hakem Camiası Sakarya gerçekten büyük bir camia. Baktım da şurada kokart taktığımız arkadaşlar hep gencecik, pırıl pırıl. Çoğu üniversite, hemen hemen hepsi belki üniversitede okuyan veya üniversite mezunu arkadaşlarımız. Bu çok onur verici bir şey. İnanıyorum ki bu arkadaşlarımız Türk hakemliğine büyük hizmetler yapacaklardır. Hepsine başarılar diyorum. İnşallah FIFA kokartlarını takarız dedim bir arkadaşı da takarken kokartını. İnşallah Türk hakemliği için hayırlı olur.
Sakarya İl Hakem Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Alemdar. Efendim çok mutlu bir gecedesiniz.
Evet, gayet güzel.
Yüzünüz gülüyor.
<laughs> Evet, aynen.
Hakemleriniz kokart taktı.
Kokart, evet.
Mikrofon sizde efendim, buyurun.
Yani şu güzel bir gecemiz oldu. Gelenlere gidenlere Allah razı olsun diyoruz. Yeni bir neferler yetiştiriyoruz. Daha 130 tane daha arkadaşımız var. Yeni HİF arkadaşlarımız var. Onları da inşallah mutlu gecelerini göreceğiz inşallah bir dahaki senelerde.
Evet efendim.
Sakarya Hakemliği iyi bir yerlere gelmeye başladı. Yavaş yavaş zaten klasmanlarda çıkmaya başladılar. Maçları da alıyorlar şu anda güzelce.
Evet.
İyiyiz şu anda yani Sakarya olarak.
Evet. Üst klasman hakemlerimiz var.
Tabii onlar tabii ki Ömer Faruk Yeşil şu anda üst klasman hakemimiz.
Evet.
İşte klasman hakemlerimiz de var. 6-7 tane zaten arkadaşımız. Onlar da gayet güzeller. İyi maçları da iyiler. Notları da iyi geliyor şu anda.
Maşallah efendim.
Mutluyuz yani. Daha iyi üst sıralara daha iyi hakemler çıkarabilirsek ne mutlu bize Sakarya olarak.
Evet hocam, size bundan sonraki yönetiminizde daha çok mutluluklar dileriz efendim.
İnşallah sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kokart takma gecesinde çok önemli bir isimle beraberiz. Türkiye Futbol Federasyonu 11. Belge Eğitmeni Sayın Pınar Hocamız. Efendim bu gecenin sizin için çok büyük bir anlamı var. Onu sizden duymak istiyorum.
Şimdi bu duygular anlatılmaz ancak yaşanır. Çünkü öğrencilerimiz bizden bir şeyler istediler. Biz elimizden geldiğince vermeye çalıştık. Onlar bu konuda çok gayretlilerdi. Benim bu Sakarya'ya ilk gelişim değil. Ben burada 3 sefer kurs açtım.
Evet.
Sakarya il hakemleri, il gözlemcilerin eğitimlerini verdim. Sakarya'nın benim gönlümde apayrı bir yeri var. Tek umudum, tek isteğim bu yetiştirdiğimiz öğrencileri daha üst klasmanlarda görmek, çıtayı yüksek tutmalarını istiyorum ben onlardan. Ama başarılı olacaklarına olan inancım sonsuz.
Değerli izleyiciler, Ali Erseven Kokart Takma Gecesi'nde öyle bir masadayız ki bu gördüğümüz çok değerli hocalarımızı, Sayın Abdülkadir Aypek, Reis hocamızı, Hasan hocamızı, Burhan hocamızı, Zeki hocamızı anlatmaktan laflar yetmez, zaman yetmez. Ben şimdi Abdülkadir hocama soruyorum. Sayın hocam, yıllar yılı sizi gördük sahalarda. Üst klasmanda Sakarya'yı temsil ettiniz. Koştunuz, maçlar yönettiniz. Şimdi yönetime geldiniz ve pırıl pırıl belki de torununuz yaşındaki çocuklara kokartları taktınız. Şimdi düşüncelerinizi almak istiyorum.
Valla şimdi bir evvela böyle bir anı için bir gece tertiplemişler. Yani orada da teşekkür ettim. Yani İl Hakem Kurulu Derneği'ne çok teşekkür ederim. Ali Erseven'in Sakarya'da emeği olmayan hiçbir hakem yok. Ben de dahil.
Sayın Zeki Konak, siz de çok önemli hakemlerden şimdi Sakarya adına lütfen efendim bu gecele intibalarınızı.
Bu gece çok duygusalım. Sebebi Sakarya'da Futbol Hakem Derneği'nin ilk kurucusu olarak kurduğum derneğin bugünlere gelmesi ve bugünlere yaşatması beni çok mutlu ediyor. Ve çok önemli bir şey daha izah edeyim size. Faal Futbol Hakemleri Derneği Sapanca'da kurulmuştur. Bizim derneğimiz Sapanca'da kurmuştur. Ve o dernek bugün buralara gelmiştir. İl Hakem Kurulu'yla dernek yöneticileri müşterek çalışırlarsa arkasından çok başarılı hakemler çıkacağına inanıyorum.
Futbol, yeşil futbol sahalarından gelmiş geçmiş ama şimdi de hakem hocası olarak yine Sakarya'da görev yapan Sayın Reşit Çeker. Değerli hocamız, merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hocam, kokart taktınız, genç öğrencileri gördünüz.
Evet, çok güzel.
Şimdi neredesiniz, neler hissediyorsunuz?
Şimdi bu benim idealimdeki olan düşüncelerden bir tanesiydi. Senelerce hakemlik yaptım, hakem komitesi başkanlığı yaptım, gözlemcilik yaptım. Hep arzu ederdim ki genç arkadaşlarımızı, genç nesli bu sahalara getirelim. Bilhassa talebe, üniversite talebeli olan kardeşlerimiz ve spordan kopan genç arkadaşlarımızı aramızda görmek isterdim. Yapabildiğimiz kadar yaptık o devirde ama bizden sonraki gelen kuşak şu andaki gördüğüm kadarıyla çok daha güzel bir hava yaratmışlar. Kendilerine özellikle teşekkür ediyorum.
Yine yeşil sahaların müthiş hakemlerinden Sayın Kösemen hocam.
Evet.
Evet hocam, siz de bu geceki duygularınızı anlatır mısınız?
Efendim, böyle bir geceyi hazırlayan dernek başkanına ve yönetimine son derecede teşekkürlerimi sunuyorum. Kokart takma durumuna gelince, kokart takmada son derecede duygulandım ve gençliğimi yaşadım. Yeni genç arkadaşlar tahmin ediyorum Sakarya bölgesine çok iyi hizmet edecekler ve bu hizmetin sonucunda da Sakarya bölgesi arzu ettiği yere gelecek hakemlik açısından. Evet. Şimdi burada grup arkadaşlarımla beraber olmak da bana son derecede duygulandırdı. Sizin bize bu
İmkanı tanıdık hocam. Konuşun hocam. Mikrofon sizin hocam.
imkanı tanıdığınız için ben şahsınıza ve TV'nize son derece teşekkürlerimi bildiriyorum. Herkese hayırlı geceler diliyorum. İnşallah her şey Sakarya hakemliği için iyi olur.
Hocam iyi ki varsınız.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki buralardasınız. İyi ki hakemlerin arasındasınız.
Teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi hocam, hocalarımıza bir sualim var benim. Hocam, sizin zamanınızda beni mazur görün, hoşgörünüze sığınıyorum. Kara gömlekler derlerdi. Yalnız siyah bir kıyafetiniz vardı. Şimdi bakıyoruz rengarenk. Mavisi var, kırmızısı var, yeşili var, turuncusu var. Yani hakemlik nereden nereye gelmiş değil mi efendim?
Tabii şimdi hakemlik tabii eskiden sırf siyah bir elbise giyme mecburiyeti vardı.
Evet.
Şimdi bu görüntü işte böyle bu kara gömlekler falan diye çıkınca FIFA bunu değişik renklerde efendim herkes efendim.
Pırıl pırıl olmuş değil mi efendim?
Güzel gömleklerle.
Rengarenk. Evet.
Akşam gördünüz değil mi bizim Türk hakemleri ne kadar güzel kıyafet. Yeni çıktı onlar.
Evet, evet.
O kıyafetler yeni çıktı. Akşam orada gördünüz.
Buraya gelecek mi efendim bunlardan?
Tabii.
Yeni sezonda inşallah olacak.
Tabii gelecek tabii. Yani yeni sezon hazırlıktır o. Çok güzel. Onun renk renkleri de var böyle.
Ali Erseven Genç hakemlere kokart takma gecesinde usta hakemlerle beraberiz. Sayın Sibel Kolçak, Sakarya yeşil sahalarda bayağı usta bir deneyimli hakemsiniz. Bize kaç yıldan beri hakemlik yapıyorsunuz ve hangi kategoridesiniz lütfen anlatır mısınız?
6 yıldır hakemlik yapıyorum. Bundan 3 yıl öncesinde Zonguldak'ta başladım. Burada öğrenciyim. 3 yıldır da burada devam etmekteyim. İl hakemliği yapıyorum şu anda. 6 yıldır hakemlik yapıyorum yani.
Değerli izleyiciler, bu güzel gecede Sakarya'nın en deneyimli hakemlerinden Sayın Ömer Faruk Yeşil'le beraberiz. Efendim üst klasman hakemisiniz. Mikrofon sizde. Lütfen bize kendinizi anlatın.
14 yıldır faal hakemim ben. 9 yıldır da üst klasman yardımcı hakemliği yapıyorum. Süper Toto, Süper Lig'de ve Bankas'ta 1. Lig'de. Camiamızın birlikteliği açısından düzenlemiş olduğu, derneğimizin, şubemizin düzenlemiş olduğu bu gece mükemmel oluyor. Umarım bundan sonra da bu geceler sürekli devam edecek. Birlikteliğimiz sürekli pekişecek. Burada olmaktan da çok gurur duyuyorum. Bu camiada olmaktan çok büyük gurur duyuyorum. Bana çok şey kattı. İnşallah böyle devam edecek.
Evet, biz de aynı temennilerde bulunuyoruz. İnşallah böyle devam etsin hocam ve sizleri böyle Cüneyt Çakırlar gibi sahalarda görmek istiyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.